Razı olsun, hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin yaklaşımları bir milli güvenlik sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Artık CHP yönetimi Atatürk'ün CHP'si olmaktan CHP'yi çıkarmış ve PKK'nın sözcülüğünü üstlenmiş bir vaziyette yol almaya çalışıyor. Şu son olayları hep beraber görüyoruz. Mersin'de bir terörist bir polisimizi şehit etti. Bu teröristin kimliği ortada. Bütün bunlara rağmen teröristle ilgili daha önce bunlar gazetecidir, haksız yere tutuklanmıştır, dünyanın en büyük hapishanesi Türkiye'dir diye bir rapor hazırladılar. Olaylar gösterdi ki ve o zaman da herkes tarafından biliniyordu ki bu terörist gazeteci değil. Bu terörist PKK'nın mensubu. Bununla beraber gazetecilik kılıfı altında terörle irtibatını, iltisakını ve üyeliğini devam ettirerek milletimizin, devletimizin, vatanımızın aleyhine bir faaliyet içerisinde. Geçtiğimiz günlerde Mersin'de yaşanan olayla birlikte bu kişinin gazeteci değil, terörist olduğu net bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi CHP ile PKK arasında şöyle bir paslaşma var. PKK yetkilileri diyor ki, PKK teröristleri, bu kendini patlatan kişi o terörist değil, başka teröristtir diyor. O öldüğü iddia edilen terörist bizim yanımızda teröristliğe devam ediyor diyor. CHP Genel Başkanı da PKK'nın açıklamasıyla, teröristlerin açıklamasıyla aynı açıklamayı tekrar ediyor.
Ama bu kişinin gazeteci olmadığı, terörist olduğu herkes tarafından da ikrar ediliyor, kabul ediliyor. Şu durumun vehametine bakar mısınız? Türkiye'de ana muhalefet konumunda olan ve altılı masayı bir araya getirerek onlara öncülük yapan Cumhurbaşkanlığına adaylığını ortaya koymaya çalışan Kılıçdaroğlu, PKK'nın ağzıyla onların sözcüsü gibi konuşuyor. Yazıklar olsun. Bu ne bedbaht bir durumdur. Bu ne hadsizliktir. Bu ne yüzsüzlüktür. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de milletin ve devletin başı olmaya talip bir kişi Kandil'in ağzıyla Kandil'in sözcülüğüne üstlenmiş bir vaziyette. Boşuna HDP'ye bakanlık verebiliriz demiyorlar. Niye böyle yaklaşıyorlar biliyor musunuz? Çünkü Kandil'deki terörist başı CHP'ye yönelik ne diyor? CHP HDP'ye muhtaçtır diyor. Bu nedenle CHP ile Kandil arasındaki münasebet al gülüm ver gülüm halinde devam ediyor. Dolayısıyla bugünkü CHP Atatürk'ün kurduğu CHP olmaktan çıkmış, Kandil'in ağzıyla PKK'nın sözcülüğüne soyunmuş bir vaziyette. Yazıklar olsun! Bugünkü PKK'da Siyonist ve emperyalistlerin maşasıdır. PKK asla ve kat'a bir Kürt hareketi değildir. PKK Büyük Ermenistan ve Kürdistan geçiş devleti, Nil'den Fırat'a Büyük İsrail'in tetikçisi ve maşasıdır. İşte Kılıçdaroğlu da onların sözcülüğünü yapmaktadır. Yazıklar olsun! Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama dönemi açılıyor. Ve inşallah ilk olarak da dezenformasyonla ilgili kanun görüşmeleri ondan sonra salı günü başlamış olacak. Ve ondan sonra verdiğimiz sözlerimiz var. Sözleşmeli personelle ilgili mutlaka bunu yasalaştırarak 500 binin üzerindeki sözleşmeli personelimize sözleşme hakkının verilmesiyle ilgili gerçekten mali ve sosyal haklarını iyileştirmiş olacağız. Aynı zamanda daha önce taşeronları kadroya geçirmiştik. 1 milyona yakın işçi kardeşimizi. Yaklaşık 90 bin kişi dışarıda kalmıştı statüleri gereğince, farklı statülerde olması çerçevesinde. Şimdi onlarla ilgili de Çalışma Bakanlığımız bünyesinde bir çalışma yapılıyor. O 90 bin kardeşimizi de inşallah bu manada aynı güzellikle, aynı noktada hep beraber buluşturacağız. Aynı zamanda asgari ücretle ilgili çalışmamızı Aralık ortasına kadar neticelendireceğiz ve asgari ücretli kardeşlerimize çok iyi bir dokunuş yaparak onların alım gücünü artıracağız inşallah. Aynı şekilde tabii ki işverenlerimizi de destekleyeceğiz. Onları da mağdur etmeyeceğiz. Devlet olarak işçimizin de işverenimizin de yanındayız. Hep beraber çiftçimizin yanındayız. Desteklemelerimizi devam ettireceğiz. Hep beraber esnafımızın yanındayız. Memurumuzun, emeklimizin, sanayicimizin yanındayız. Allah'ın izniyle 1 Ocak itibariyle bu konuda memur ve emeklilerle ilgili hem işçi hem memur emeklileriyle ilgili çok güzel dokunuşlarda bulunarak bütün toplum kesimlerinin alım gücünü artırarak, enflasyonu aşağı indirerek daha müreffeh bir dönemi hep beraber yaşayacağız.